Herkese günaydın, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şükür bizler de iyiyiz. Gördüğünüz gibi yanımda genellikle annem olurdu. Bugün Sebahat teyzemle beraber açılış yapıyorum. Ee, şu an biz Uşak Alparslan Parkı'na geldik. Bugün burada piknik yapacağız. Öyle bir planlamıştık. Bu arada teyzemlerle beraber. Ee, yalnız annem şu anlık evde, inşallah gelir. Şöyle anlatayım sizlere. İki tane ineğimiz rahatsızlanmış. Ee, dün akşam ineklerini biz annemle beraber baktık. Hiçbir şeyleri yoktu. Sonra ben yukarı çıktıktan sonra e, annem inekleri bir kontrol etmek amaçlı dama girmiş. İneğin biri yegisini yememiş. Yani yegisi önünde duruyormuşmuş. Sonra sabah da şimdi ikisi birden yemiyormuş. Ee, ineklerimiz isimlerini de söyleyeyim, belki sizler bilirsiniz. Biri Panda, bir de Damla. Son iki ineğimiz. Yani sıra olarak sondaki iki ineğimiz. Öyle anlatayım sizlere. Ee, annem veterineri aramış. O da gelecekmiş birazdan. Bakalım inşallah ineklerimizden iyi bir haber gelirse, annem de işlerini bitirse gelecek. Saat zaten şu an dokuz falan. Abim bizi buraya bıraktı. Daha gelen kimse yok. İşte Nazmiye teyzem gelecek, Pervin teyzem gelecek. İkisi de zaten buraya evleri yakın. Esentepe'deyiz zaten bu arada. Yine memlekete geldik. Biz bazen buraya memleket diyoruz. <laughs>
E tabii büyüdüğümüz yer.
Evet. Böyle işte bir tane kamelyaya oturduk. Yeri daha beğenmedik. Belki teyzem gelince yeri beğeniriz. Burası güzel. Sizlere birazdan zaten göstereceğim. Böyle bir açılışı yapmak istedim. İnşallah dediğim gibi annem de gelebilir.
İnşallah.
Evet. Parkımız şöyle güzel bir yer. Biz de buraya ilk defa geliyoruz. Dediğim gibi hem Pervin teyzem bile evine de falan yakın. O yüzden burada olmasını istedik. Şimdilik şöyle yolun kenarına oturduk. Ama birazdan yerimizi değiştiririz. Daha teyzemlerden dediğim gibi gelen giden yok. Bu arada e, bugün kavurma yapacağız. Herkes etini getirecek. Zaten malum kurbandan yeni çıktık. Herkesin de buzdolabında oluyor et. Öyle mangal yapmayalım dedik. Bunda değişiklik olsun diye. Öyle kahvaltı türü gibi, kavurma gibi yiyip içeceğiz. Evet, artık gelince de Pervin teyzem geldi. Teyzem odunu getirdi. Ondan sonra e, onun bahçesinde biberler, salatalıklar falan döküyormuş. Onlardan getirdi. Böylelikle bir yandan kuzenimle eşyaları çıkarıyoruz. Büyük ihtimalle etimizi de burada pişireceğiz. İki tane masa tuttuk. Yerimizi de değiştirdik bu arada.
Sebahat teyzem bir de orada oturuyorlar. Şimdilik bekliyoruz. Annem de daha gelip, gele, gelip gelemeyeceği belli değil. Daha veteriner çünkü gelmemiş. Bizden başka kimse yok. Sakin buralar, gayet güzel. Evet, saat artık on buçuğa falan geldi. Hamide teyzem geliyormuş, yoldaymış. Daha Nazmiye teyzemden gelen yok. Ee, zaten Pervin teyzemin geldiğini de söylemiştim. Bu arada teyze çok olunca da iyi oluyor bizde. Ee, şu andan bir yandan artık soframızı hazırlayacağız. Ne zamandır oturuyorduk. Bu arada e, annemle konuştuk, şöyle geçeyim en iyisi. Veteriner gelmiş, ineklerimize bakmış. Kara ineğimiz yani panda, e, o şu an yatıyormuş. E, paytar ateşi var demiş. İğne falan vurmuş işte. İnşallah iyi olurlar. Bu diğer ineğimiz Damla da o iyiymiş. Yonca falan yiyormuş, bakalım. Annem şu an gelip gelmeyeceği hala belli değil. Ama gelirse de eminim ki yetişir. Çünkü bu vakitte daha köyde dolmuşlarımız olur. Daha çünkü soframız falan da hazır değil ya. İnşallah yetişir diye düşünüyorum. Şimdilik böyle bakalım. Evet, teyzem gibi ateşimizi yaktılar. Şöyle sacı da e, sacın üzerine de etimizi koydular. Bu sadece Pervin teyzemin getirdiği et. Daha bizimkileri çıkarmadık. Bir de daha Hamide teyzemle Nazmiye teyzem de et getirecek. Bu yüzden bir tencere de orada et pişireceğiz.
Üç tencere yapacağız.
Aynen. Hem kalabalığız.
Hem de doyasıya yiyeceğiz.
Aynen. Bir de Pervin teyzem yufka ıslatmış. Bunun yanına da yufka çok güzel gider.
Yunus'un anne.
Burada da odunlarımız var.
Taşı şurada da aşağı bakın.
Daha soframızı falan hiçbir şeyimizi hazırlamadık.
Ha, dur be De ileride.
Teyze çayı kim getirecekti? Ama çay demişim. Çayı getirdim de. Semaver bin nerede yapacağız?
Şey ben getirecektim.
Hı hı.
Zaten benimki büyük dedi. Çay şişesi demli üzerinin dedi. Ben getiremedim.
Ha, tamam o zaman teyze.
Ha gelse.
Evet. Teyzem ile yiyince geldiler. Teyzemin semaveri büyük olduğundan bunu da pişireceğiz çayı. Ne oldu teyze?
Günaydın herkese.
<laughs> Günaydın teyze. Onlar da sana kesin günaydın demişlerdi takipçilerimiz.
Evet. O nereye?
Bir de Gözde ablam var, teyzemin gelini.
Orayı yapacağız birinde. Ne sığmadım. Ben senin kedinin dedi.
Evet. Bir de yan taraftakine ateşimizi yaktılar teyzemgil. Şu anlık biz kızlar olarak pek bir işimiz yok, oturuyoruz. Teyzemgil sadece ateşleri yakıyorlar. Teyze şurası ev mi ki? Ev desen büyük. Bir iş yeri gibi falan herhalde. Eczanenin üstü. Sadece eczane içinde gayet büyük. Burası.
Yolu başı da var bak. Çok neredeydi?
Bence de.
Davada kedimiz
Bilemedim. Baktım kaldım, güzel ama.
bantlamaya başladı.
Buralar mevki olarak da güzel.
Onu da bir gün Bayram günü sabahleyin nereye gittiyse hiçbir şey yok.
Annem de inşallah gelirse çok iyi olacak bakalım.
Süt veriyorduk, verip bana tutup geliyordu.
Babam falan evde olsa hiç sıkıntı olmazdı. Babam onu bırakırdı buraya. Hemen köyden burası on beş yirmi dakika, çok yakın.
Başka bir şey yok.
Gelmeyi canı istiyordu annem gelecek herhalde.
İnşallah teyze.
Olmadı, su yakmadık kız. Ko
Bir gazete getirdim diyorduk. Bulup gelen mi?
bu kocam da yakışıklı ya.
Nasıl öyle mi derlerdi ateş yakamayınca? Neydi teyze onun hikayesi ya, muhabbeti?
Öyle derlerdi. Kardelen yanıyor gibi bakalım.
Hadi o zaman eniştem yakışıklıymış teyze.
Ha, yakışıklı öyle derler. Kızları da bakalım Serpil'in nişanlın yakışıklı mı olacak? Hep bakalım derler.
Ha evet, tamam şimdi hatırladım.
Kardelen yandı bak.
Evet, şimdi Hamide teyzem de geldi. O da hemen işbaşı verildi bile. O da bir yandan ete bakıyor. Bu yeni yaktığımız ateşimiz.
Bu ateşi
Saçtaki zaten bayağıdır yanıyor.
bu yeni yandı da bu alıyor bu.
Bir tencerede pişiriyoruz. Bir de saçta işte.
Ya kaç yok.
Teyzem bile böyle taşları da ayarladılar, iyi oldu. Ben bir de size diğerini göstereyim. Semaverde çayımızı da koyduk.
yüz elliye falan geliyor.
Teyzem semaver büyük olduğundan bayağı çayı da çok olacak, iyi.
Bir günde hasta beklemeye gittik. iki yüz elli lira aldım. iki bin lira falan para. Bunlardan közleyelim mi?
Teyzem de patlıcan getirmiş, onları közleyelim diyor.
Teyzeye.
Eminegil de markete gittiler.
Abi Şemsi'nin işi yoksa gelsin.
Ekmek falan alacaklar.
Şemsi'nin. Altında araba.
Evet, şu anlık durum böyle. Bir yandan hazırlığımızı yapıyoruz işte.
Altında arabası var.
Dursun Allah.
Saat de on bire falan geldi.
Olsun ne zaman?
Ee, annem daha gelen giden yok.
E gelir mi? Kimin bilmiyorum on iki içeri.
İnşallah gelir, aklım da onda.
Geçer Gelemezse gelmez. Kızlar ben kahve fincanları da getirdim.
Ya Türk kahvesi mi yapacağız teyze?
Evet.
Hadi bakalım yaparız.
Kahvesi, lokumunu falan getirdim. Bunlar benim bahçem ya.
Teyzem acar. Bahçenden mi?
Ha.
Ama şey,
Hoş geldin.
erken diyor tavuklar.
Güzelmiş, tam közlemelik.
Bu kadar her şey gitmez herhalde.
Yenili yenili ben yiyeceğim.
<laughs> Seval teyze.
Yenili. Çoluk çocuk var yenili.
Evet.
O şey de dolu.
Bir tencere bir de saç işte.
Hiçbir şeyin hiçbir şeyin şeysi yok.
Kaç kişiyiz ya?
Dostum babam geliyor öyle mi?
Yine bir on kişiden falan fazlayız.
Abi babamın haberi yok ki. Adam hadi.
Dedemi de çağıracağız.
Ama telefonda onun numara bakmadı.
Dedem de çarşıya gitmiş. O da gelir.
Aa.
Ben de arayacağım.
Şu serpili veri vere. Anlatım olacak. Ve burası. Ama bana
Evet, bir yandan soframızı hazırlıyoruz. Gözde abla şöyle Sabah teyzem reçel getirmiş, ondan koyuyor. Ee, ben de şey getirmiştim evden diyemedim. Kırmızı biber turşusu.
peynir koyduk bak.
Ondan koyduk. Bir soframızı e, buraya atacağız. Birini de yere atacağız.
Bir yandan hazırlıyoruz işte. Sebahat teyzem de yumurta kaynatmış.
Yanında mı dörtler yok.
Onları soydu. İşte turşu kattık tabaklara. Ondan sonra zeytinimiz falan var. Şöyle taştaki etimiz de pişiyor bakalım.
Zeytin katıyor gerek bunları.
Evet abla. Allah çok kötü oldum.
Ne oldu?
Yumurta falan.
Duman mı gitti?
Evet teyze. Gözüm çok sulandı şu an.
Ha, duman.
Bir an, bir yandan semaverin dumanı falan derken neyse ben buradan ayrılayım. Etimizin de pişmesi de az kaldı. Burada da koyun etleri var. Orada sadece düvet var.
Açıvereyim pencereyi.
Ay, olur teyze. Burada duman yok bir şeye. Öbür tarafta çok duman vardı.
Teyzem patlıcan biber közlüyor bir yandan ya.
Hı hı. O güzel görünüyor.
Ateşi de göster vallahi.
Göstereyim teyze. Orada Hamide teyzem ateş de gösterdi. De onu tabii ki kırmam. Güzel oldu ama. Bir de e, yere sofra atıyoruz. Onları da size göstereyim. Teyzem yerde yemek istediler. O yüzden onlar yerde yiyeceklermiş. Hepimize sığamayacağımız için bir de masada yiyeceğiz. Evet, salatalık, domates, turşular, biber, reçel. Bu arada hepsi domates falan Pervin teyzenin bahçesindenmiş. Maşallah ne güzel dökmüşler. Bir de pembe domates.
Seramızda. Bahçemizde sera.
Sera mı? Ha, Sera'dan. Seraları var, doğru unutmuştum.
Seramız var orada.
Evet, buradaki soframız da hazır. Biz kızlarla buraya oturacağız.
Kızlar patlıcanları salata yapacağız mı? Soğanlı biberli.
Şöyle domates, salatalık yine aynı standart sofralarımız.
Kötü biberler olan giden de var. Biberlerden onlar.
Tamam ama
Etlerimiz de pişti oldu.
Biraz var bir şey.
Teyzem de patlıcan közledi, bir yandan onları soyuyor. Teyze sen de dumanda kaldın inan ki bugün.
Evet, aynen.
Çatallar nerede?
Çayın üstü atılmış mıydı teyze ya?
Evet, çayımız oldu teyze. Çay kaynadı, çayımız oldu. Çatal kaşık. Çayımız hazır yani.
Tamam teyze. Bu arada söylemeyi unuttum. Annemle yine konuştuk. Gelip yani gelmeyecek kesin hala bir şey değil. Gelebilirse gelecek bakalım geç vakit demeden.
Nasılmış inekler gelebilecek mi?
Biraz yonca yemişler teyze. Burada da Hamide teyzem biberleri közlüyor. Belki salata yaparız. Patlıcan salatası. Belki de sade de olur. Bilmiyorum artık duruma göre.
Bana derler gel, sen hastaydın derler. Oraya git şimdi iyileş.
Ha, evet. İnsan kardeşlerini görünce iyileşir tabii.
Teyzem de patlıcanları bir yandan soymuş.
Evet, iki patlıcanımız kaldı. Onlar da pişiyor, pişince soyulacak.
Evet, artık etlerimiz pişti. Bu yüzden sofralara koyacağız. Zaten biliyorsunuz soframız da hazır.
Ha, geliyorlar herhalde ya. Şey, müzik sesi geliyor. Şeyde olsa çalkatma yerinde açar mı motordan müzik?
Aç aç.
Şöyle etimizi göstereyim. Çok güzel görünüyor da gerçekten ne güzel pişmiş. Artık teyzemler eline koluna sağlık. Hepsi bir elden pişirdiler.
Biz de sabırsızlıkla bekliyoruz.
Evet.
Çay gelecek, yemek gelecek diye.
Tabii kahvaltı yapmadan geldik buraya. Saat on ikiye geldim ya.
Vallahi bilmiyorum.
Şey,
Geliyordur belki. Geliyormuş.
çayları katın diye.
Evet, çaylarımızı da koyduk. Onları da getireceğim. Şimdi ikisini getirdim sadece.
Nasıl annen gelecek miymiş teyzem? Olmazsa Kazım abi alsın gelsin iki dakika.
Bilmiyorum teyze, bir şey diyemem çünkü.
Şey deyince konuş bakalım da.
Tamam, konuşurum. En son Pervin teyzemle konuştuk işte.
Ha.
Beraber aramıştık.
Eğer gelecekse, çünkü araba bulamaz bu saatten sonra köyden, Kazım abi alırsın gelsin.
Evet. Bir söylerim bakalım. Şöyle soframızı da göstereyim. Gayet de güzel görünüyor. Kavurmalarımız da çok güzel pişmiş. Artık e, yerde yiyeceğiz hepimiz beraber.
Ben ben elimi yıkayayım geleyim kızlar.
Çünkü dokuz kişi falanız. Kalabalık değiliz. Buraya da sığdık.
Yukarılar şey hepsini ört kuruyu şimdi hamur.
Sabah. Ha bir tek karnını
Bir de yufkamız var.
Vuruyor ama da veriyormuş peki.
Bu arada çaylar gelecek.
Sen nereden uyana?
İyi bekleyiverem gay Kazım gelecek şimdi.
Etler de soğuk şimdi.
Bir dakikaya kadar gelir, çaylarımız da soğuyor.
Başlayalım ya. Altında araba var ya, çabuk gelir orada.
Gelir şimdi gelir.
Evet. Karnımızı doyurduk. Bu arada e, Kazım abimgil annem almaya gittiler. Annem de gelecek. Bir yandan sofralarımızı topluyoruz. Etimizden de kaldı. Onu da size göstereyim. Tenceremizde vardı. Annem geliyor işte. Bir de Hamide teyzemin kızı Şemsi ablam var. Gelebilirse o gelecekmiş. Şöyle daha da var zaten. Onları da yeter artar bile. İyi oldu ya, annemle geleceğine sevindim bu arada. Evet, artık annem de geldi. Sağ olsun Kazım abim köyden getirdi annemi. Allah'tan yani Kazım abim vardı, hemen arabayla gitti alıp geldi.
Sağ olsun, Allah razı olsun, onlar geldi. Ama geldim ya, gelin bana sorun, gözüm arkada kaldı. Eşime de sordum, git dedi. Allah'a emanet olacak oldu mu da gece yatıyoruz, uyuyup kalıyoruz. Görmüyoruz yani. İnşallah bir şey olmaz. Yani yiyor diye öyle geldim, geviş alıyor diye.
Geviş aldım iyi derler değil mi?
Ha, geviş aldım, yatıyorlar işte. Belki küspeden tiksindi, belki samandan.
Bilemeyiz.
Dediniz mi gördük annemin?
Akşamdan yediğinden duruyordum. Sabahtan beri aşağıda kahvaltı etmeden geldim.
Ha, ne diyor?
Tabii ki burada da yapacaktım.
Akrabayız ki biz onlarla.
Onun için bunlar yemişler içmişler.
Akrabayız ama ne derecede hani onlar bizim neyimiz oluyor,
Bana ayırmışlar ama tencerede etim duruyor
Hı
biz onların nesi oluyoruz
sanki.
hı, duruyor.
bilmiyorum.
Şey anne, e, Osman abi iğne vurmuş ya.
Ne? Yukava mı? He.
Onun
Başka vuracak mı ineklere sonra?
Hayır, cumartesi günü vuracak.
annesinin babaannesiyle senin babaannenin şeysi kardeş.
Ateşi varmış hayvanın. Ondan kaynaklanıyormuş. kırk gram şey yaptı.
Teyze çocukları oluyor.
kırk gram değil ki.
Senin babaannenle onun dedesi gibi
Neydi? kırk mı oluyordu?
Ha işte
İğne yapılıyor ya. He.
kardeş çocukları oluyor.
mi, tamam anladım.
Teyze çocukları oluyor.
Ha, kırk gram oluyor değil mi? İşte yirmi yirmi yaptı işte.
O da Adem dayı var ya.
Cumartesi günü bir daha yapacak.
Adem dayı o evine gittiğimiz, köyde evine
İnşallah düzelir yani.
İnşallah.
gittiğimiz var ya, Nasıl çay içelim,
Hı hı.
Şöyle
onun kocası
Karen şey ha.
annem tabağına domates koyuyor, biber, zeytin peyniri yemeyeceğim dedi.
Adem dayı o işte o
Yemeyeceğim. Yukava mı?
Elemanın dedesi.
Var var. Bir de anne e, teyzem mendekli almış.
ya onun dedesi, onlar hep kardeş.
O da çok güzel.
Fatma Gül teyze.
Benim babaanneme de kardeş çocuğu o.
Vişne suyu var anne.
Ha,
Çay içmeyeceksen.
He?
babaanneyle de kardeş
Vişne suyu var.
Çay içeceğim.
çocukları
Çay içeceğim.
Onu da Pervin teyzem getirmiş.
Vallahi canım kaldı.
Bu arada Nazmiye teyzem de bulaşıkları topluyor.
Anneanne, anneanne. Ha, dedesiyle babaannem kuzunu oluyor, doğru. Öyle yani.
Gelmesem burada canım kalacak. Geldim canım orada kaldı. Ama porselen tabak gibi bir şey var mı? Neyi kaçacağız ete? Yukarıda hepsini aldım işte oyun.
Vallahi
Aa şunları katı
Şunun üze- şu neydi? Bunda temiz bir tabak bu.
Aslında ben de içerim
Aa yok, patlıcan tabağıymış.
Aşkım aşkım bardağı.
Bundan da yiyebilirsin anne.
yıkadım birini durlayıverin gelin hemen çeşmede yavrum.
Tamam abi öyle edeyim ben dur.
Orada içerim.
Hepsi dişlediler.
Evet.
Siz içiyor musunuz?
Gözde dişledi bize.
Hemen annem de sofrası hazır.
Gözde de masaya dur.
Teyze ben şundan plastik bardak atayım mı? Bardaklar köpüklü herhalde ya.
Plastik olmasın teyzem. Bak plastiğinin işlemez.
Aa yıkıyor teyze.
İçemem.
Cam bardak olsun.
Yıkayam gel.
Plastiğin
Nazmiye zaten
Bu arada öğle ezanı da okunuyor.
Ben şuradan
Kaçta gideriz anne? Keşke babama denk gelsek de onunla beraber gitsek.
Baban şu olursa gelecek bakalım duruma
şu olsa da altımızı alsak ıslak.
İyi iyi.
göre. İşte o git dedi.
Şuraya bay otursak.
İşte bir atasözü vardır ya, sona kalan dona kalırmış diye ama dona kalmadım.
Islak.
Bak etten kalmış alıkoymuşlar.
Tabii.
Çok şey götümüzde açar.
Alıkomaz mıyız kardeş?
He. Kardeş candır.
Daha bir de Şems ablam gelirse ona da içinde iyi olacak.
He?
O gelmedi.
Gel.
Yağmur mi?
Gelmeyecek miymiş?
Konuştuk biz de gelmedi.
Bunlar sanki bir şey değil ha kardeşim ya. Sen maşallah.
Vallahi.
Niyeden kardeş neydi?
Şöyle oturayım ben de. Bir an oturduğum yerden çekem anneme.
Ustalar yukarıda şeylerde. Değmedim gitti. Ramazan abi elektriği yaptılar. Onların altı şeylerini sürdüm. Bir ineğe baktım, bir şey ettim. Sabahtan aradım. Sekiz buçuğa gel.
Vallahi işini de işledik. Evin işini de işledik.
He, sekiz yukarı çıkmadım kapı. Nereye işleyeceğim yukarıya?
İşlememiştir ama el ayağın kırgın oldu mu
He,
Ben sabah işledim
işlenmiyor.
çıkamadım ki.
teyze, hallettim evin işlerini.
Elin ayağın kırgın oldu mu işlenmiyor. Ben işlemeden geldim bugün.
Ben de koydum geldim.
Adamımın sabah sofrasını koyverdim.
Ben de kızımı koydum geldim. Kalkabilirim, kalkamadım bilmiyorum.
Arasaydım.
Yatıyorsa dedim, uyanmıyor.
Anne közlenmiş biber vardı, yiyecek miydi?
Aa yemeyeceğim. Daha yeşil biber var. Bunlar organikmiş bizim bahçe.
Yatıyor, uyuyorsa.
Teyzemin serasından.
He.
Acıymış bak karışıkmış bak.
He. Hanginden?
Ha bilmiyorum karışıkmış bak böyle. Birazdan çayla da çekeriz diye. Bunu kalktığımızda kolumuzu içer.
Hı hı.
Abbas der benim kardeş neydi de?
Yolcu Abbas yerinde durmaz diyor.
Yolcu Abbas.
Yerinde durmaz.
Aynen yerine durmaz.
Bunu közde mi yaptınız?
Evet.
Tüpte mi yaptınız?
Bir tencerede pişirdik, bir de saçta.
Közde, közde.
Yok teyzem de getiriverecek.
Tencere var ya, saç, şey közde işte.
Şeker var mı burada?
Baba.
Vardı, en son götürmediydik ya.
Ateşi de çek kızım dedi.
Evet, Pervin teyzem de iyi ki bu çulu getirmiş. Çünkü otur otur vakit geçmiyor. En iyisi böyle insan yerde oturmuyor, arıyor. Bu arada annem de karnını doyurdu. Karpuzumuzu kestik, onu yedik. İşte teyzemler bir yandan çaylarını içiyorlar. Biz de Emine gibi top getirmişler. Biraz el oynadık. Öyle işte yani pikniğimiz böyle güzel devam ediyor.
Aa, normal sakız var altta. Öte mi?
Evet, oturmamıza devam ediyoruz. Tekrardan çay pişirdik. Annem de şimdi çayları katacak. Babam da bizi buraya almaya gelecekmiş iş çıkışı. Bu yüzden iyi oldu. Kafamız rahat. Öbür türlü işte buradan çarşıya gidecektik. Çarşıdan da köyümüzün dolmuşlarını binip eve gidecektik. O şey yok yani şu an. Ne oldu? Bir ilerlerde var oturan. Buralar bomboş. Annem bardak yıkayacak da biraz önce vişne suyu içmiştik. Teyzem vişne kaynatmış. Ondan içince de bardaklar tekrar battı.
Kaynıyordur. Ben bak yan getiriversinler.
He.
Anne herkes içmiyor herhalde, ona göre koyayım.
Tamam onu. Çay içen var mı?
Ben işin açık olsun.
İçecek.
dört, beş, altı falan kaçacaksın.
Bir yanda çay kaldı kızlar kaynak.
Kadınların hepsi katıyor. beş tane içiyorlar. Sen de içersen altı.
Ne?
Sen yoruldun.
<laughs> Bak, baştan ne dedim onu?
Şimdi takipçiler Ne bileyim ben görmedim.
Babam
Suriye hazırladım. Çocuk oturup da oturup ne bileyim
Kardelen diyorsun da gördün mü değilsen.
Evet teyze.
Biz onu düşünüyoruz.
Suyla Hamid'in şeyi gittiydi. Asker geçiyorlar.
Perihan bir de bize çarpışan arabaları götür bakar. Çocukluğunu yaşamışsın.
İş, İnşallah, inşallah.
Anne çok gülmüşler bize.
Sizler büyüksünüz. Sizler beni götüreceksiniz ki ben alıştıracağım, sonra ben sizi götüreceğim yani.
Terminle
Anne, hani teyzem bahsettiler de gülmüşler bize, bir gün de Luna Park'a gidelim diyoruz.
He. Kaynıyor, kaynıyor. Karnımın içleri acıdı, karnımın içleri acıdı.
Perihan ben enişteni sorun taş yaranım dediğim
Abam çok açık olmuş o çaylar.
Ha, Taşyaran da güzelmiş teyze.
Taş yaran o Murat'tanın olduğu yeme.
Biz taş yaralarını ben gitmedim hiç ha.
Hayır anne, Taşyaran üniversitenin ilerisinde.
Bir gün de beni götürün Taşyaran Vadisi'ne.
Ben hiç gitmedim de bunlar çok güzel diyor. Ben duydum.
Vallahi bizim bu sene darı yok diye öyle gittik biz, darı tarlası yok diye.
Girdim girdim Fatma'ya gel.
Çaylarımız da ne güzel olmuş. Tam tavşan kanı. Biraz çayımız da bitmişti. Belki açık olur falan diyorduk ya. Yok, tam denk geldi.
Eve göçerdiler. Sabah şey geldi de.
Bilmiyorum yengen alır dedi.
Tepsi gelmemiş.
Aynen, leğende idare ediyoruz.
Yani az buçuk bir yerde bu tepsi şekilde kullanılmaz. Bakın size bir örnek. Tepsi yoksa hiç araman bak. Hemen yengenin içine doldurun. Dağıtması da kolay.
Tam da ağacın altına denk geldik rüzgar. Aslında oturması çok güzel ama işte çekim için burası biraz şeyle.
Vallahi benim gibi yemeği de gerek yok.
Nerede yok büyük şeyler yapıyor.
Vallahi açıverin şeysi.
Ee, teyze de akrabamız oluyor.
Köyün şey Vermeyi biliyor musun?
O da buradan geçerken annem gibi görmüş. Burada oturuyormuş.
Salon açıldı ya.
Kızlar şey misin?
Düğün yerimiz var.
Yapalım galiba köy salonu.
Yani görümcen yeri şey diyor. Görümcen oluyor değil mi? Ondan yerin öyle. Görümcen. Kız aslında şeyi şöyle çekip de çayımızı öyle içsek
E, yok. Aa, o kadar duruyor çek.
Evet şimdi e, hemen buraya çok yakın Masal Diyarı Parkı var. Oraya geldik.
Hristiyan olsaydı.
Bakalım annem gibi buradan kayacaklar. Ben buraya kaç senedir gelmemiştim. En son Pervin teyzem bile gelmiştim. Kaydım, güzeldi, eğlenceliydi. Annem ve Sebahat teyzem daha önce gelmemişler. Onlar merak ediyorlar. Sıcak ama olsun.
Yollarda diyoruz. Uşaklıyız. Uşağın yerlisiyiz ama gene hiç buraya da yoldan gelip geçerken görüyoruz. Adım bile atmadık.
Evet.
Bu fırsattan istifade gelmişken değerlendirem.
Bizim geceleri yürüyüş yerimizdir.
Hı.
Biz geceleri yürüyüşe çıkarız.
İyi işte.
He, sizin yakın dibinizde,
Evet.
Aynen.
bizim yakın şey köy içi meydanımız var. Başka bir şeyimiz yok.
Yok ya aynen.
Burası geceleri bayağı kalabalık olur. Şimdi sıcak diye bakmayın yani kimse yok.
Ay, kız tehlikeli lan bu.
Yüksek anne, gerçekten bayağı yüksek.
Neyse ilk zaman ben var ya bir de...
Evet bakalım geldik. Annem gibi önden yürüyorlar. Aslında kaysam da içinden de çeksem çok güzel olur da sıcaktır, bir de telefonu şimdi düşürürsem diye korkuyorum.
Yapma lan. Şunu tut bakayım bir. Ha, nereden çıkılıyor?
Oradan anne bak.
Oradan ben düşersem buraya geleceğim şimdi.
Gelecek. Ben de mi çıksam ki?
Hadi ben çıkayım. Ben bir şey olursa olmazsa sen git. Nereden oldu?
Anne sana telefonu versem de içinde kayarken. Bana bak.
Ben kayayım bir. Ha?
Kayarken bununla da tutsan olur mu?
Oh yapamam ben. Ellerimi
Abam geleceğim de korkuyorum ben açıkçası ya.
Ya sen yap bir de ben yapayım.
Aa vallahi kardeş çıkıyorum gel.
Hayır Hicr.
Teyzem korktu.
Sen kay bir de ben kay.
Ne kız bu? Ben kendim neydi?
Bu halattan çıkması zor, kolay değil.
Teyze sallama.
<laughs> Teyze sallama diye Emine de annem çok hızlı çıktı.
Hadi.
Sebahat teyzem de burada bekliyor bakalım.
Anne.
Ben gelmeyeceğim, ben aşağıda bekleyeceğim. Annemi bir çekeyim.
Gelin gelin çıkarsınız gelin.
Elimde iki tane telefon. Nasıl çıkacağımı bilmiyorum.
Ayaklarımı
Bak kalkalım bak boş geç çıkamayacaksan geri dön hadi.
Geri dönem, dönüşte çıkayım ablam. Elimde iki tane telefon var.
Hadi.
<laughs> Teyzem bakalım halattan çıkacağım diye uğraşıyor. Ay gülmekten şiştim, kusura bakmayın.
İnerken nasıl ineceğiz?
Annem gibi oradan çıkıyorlar şimdi.
Hadi Baban ara ona göre anam de uçtu uçtu baba uçtu de.
Nerede?
Allah ben nereye gelmişim? Arka arka çıkarken bir şey yazdım. Hadi bakalım daha teyzem yolu yarı edecek. Bir de öbürkünü çıkacak. Halatla çıkması zor ya. Direkt merdiven yok muymuş Yunus Emre? Yok herhalde. Şu çocukların çıktığı yer farklı şeye gidiyor. Bu daha iyi bence dönemeçli olan ya. O kaykay daha bitik. Sebahat teyzem pes etmedi. Yunus Emre de oğlu çıkma anne diyor, boş ver dedi ama teyzem özendi bir kere. Evet annem git. Bu kaykaydan kayacaklarmış. Bu arada merdiven varmış burada. Ya İlla ki bu halattan çıkacağız diye bir kaydı yok. Ama onlar halattan çıkmayı tercih ettiler bakalım. Şu an şöyle görünüyorlar mı? Ben güneşten göremiyorum ya. Oradalar. İlk kim kayacak bilmiyorum. Ben de sizle beraber merakla bekliyorum burada. İnşallah bir şey olmaz. Hadi bakalım, sizi bekliyoruz. İlk adayımız kim olacak? Hadi hadi korkmayın. Emine gidiyorum dedi bakalım. Çok hızlı getiriyor.
Te- teyze, teyzem güzel korktu. Ben sağ salim bir şey.
Onlar var ya çok korktular <laughs> Sebahat teyze. Allah bunlarınki delilik ya.
Çok hızlı, müthiş bir an iniyorlar.
Anne ben size dedim öbürküne binin diye. Bu çok hızlıymış baksana. Bu çok hızlı. Diğerine binin bari.
O çok, o nasıl?
Evet annem kayacak bakalım. Bekliyoruz da. Anne hadi ama ya. Hadi bismillah bakalım. Haydi anne. İnşallah bir şey olmaz. Yere düşmese bari.
Teyzem uçtu bir an. Şu an Sebat teyze.
Sebahat teyze.
Ama, ama vallahi billahi kalbim acıdı. Korktum kadar. Gel gel.
Sebahat teyze gel kaleye.
Vallahi bir şey yok.
Ay çok korktum.
Birlikte çıktık, bir gaz verdik birbirimize. Ama ben indim, bir şey olmadı. Sabah sabah korktu. O da merdivenlerden indi geldi. Sağ olsun Emine bizi buradan çıkardı. Merdivenler varmış. Aslında gelmiş, görmüş, geldiğimiz olduk yani. Şimdi yerimize gideceğiz. Dörde doğru eşim almaya gelecek. Ondan sonra köye. Yedik içtik. Boru Parkı mı indik o? Hamide bu. Pervin nereye?
Masal Diyarı.
Hayır hayır şu gittiğimiz ne?
Masal diye.
Masal Diyarı. Adı Masal
Masal diye.
Masal yerine gittik.
Diyarı evet.
Emine'nin gazına geldik ama ben sevdim. Sabah tabam onca şeyi çıktı.
dört yüz altmış altıyı bas. Ettin mi abla?
Ama borudan kayamadı, korktu.
sekiz yüz altmış beş.
Ben kaydım ama ki bana bir görmeniz lazım. Böyle gerdirdim kendimi.
Şey aşkıma geçmişiz kızımı bırakmışız da.
Yalnız ben gülüyorum Sebahat teyzem
Vallahi gerçekten güzel.
Ay şey
Ha değil şey.
kayamadı diye ama ben de kayamadım.
değişmiş o.
Ben de korktum, cesaret etmedim.
Ben de nasıl yanlış mı girdim ki diyor.
Kardelen binerken biz kayamama çok zor.
Ay.
Kayılacak gibi ya.
Daha önce kaymıştım var ama.
Kardelenin huyları bazı şeyleri çekmiş de ben gibi cesaret edip o şeyi de binemedi.
Gondol.
Gondol.
Muydu, kondol muydu ne, ona da binemedi.
Aa, aşkım aga şey etmişsin ya.
Aynen.
Güzeldi, gezdik olduk ama ne kadar dediğim gibi, demin dediğim gibi aklım evde kalıyor.
Kızım aa bak bu bak.
Ha, şimdi kızınınki.
Birazdan da köye gideceğiz.
He.
Kardeşlik toplandık.
sekiz yüz altmış beş, sekiz yüz altmış beş, dört yüz otuz sekiz,
Gelin gelmedi. İkinci numara abam da gelmedi. Gönül abam da yoktu. Nasip bizleriymiş sadece.
dört yüz otuz
Allah'a emanet olun. Videomuz bu kadar.
sekiz.
Bizi izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Yine gitti benim şey.
<laughs> İyi günler.
Dört. Şey nereden basıldığını bilmiyorum.